Günaydın.
Günaydın.
Evet. Ne yapıyoruz bugün Duygu Hanım? Size teslimim. Programımız hazır mı?
10 dakika sonra Yavuz Bey'le toplantınız var. 10.30'da kreatif toplantıya birlikte katılacağız. Sonra tam 3 müşteri ziyaretimiz var. 16'da mali müşavirler geliyor. 17'de şirket avukatlarını çağırdım. Daha sonra da saat 20'ye kadar tam 4 konunuz olacak.
Bütün bunları bir gün içinde mi yapacağız?
Hı hı.
Biraz yorucu değil mi?
Evet ama akşam için herhangi bir işiniz yok. Evinize gidip dinlenebilirsiniz.
Güzel.
Son 4 dakikanız çıksanız iyi olur. Duyduğum kadarıyla Yavuz Bey bayağı aksi bir adammış.
Ah, doğru söylüyorsunuz. Bayağı aksidir.
Evet Zafer Bey. Bundan sonra başınıza gelecekleri bilseniz bu ofise adım atmazsınız. Ama yapacak bir şeyiniz yok. Bu hayat sizin burnunuzdan gelecek. Korkunun ecele faydası yok.
Ah, çok yoruldum. Hemen eve gidip uyuyacağım. Arabada bile uyuyabilirim.
Haklısınız. Bence telefonunuzu kapatıp güzel bir dinlenin. Yarın sabah çok erken toplantınız var.
Ah, prezentasyon toplantısı değil mi?
Hı hı.
Allah'tan fotoğraflar hazır. Sabah gelip hemen toplantıya girebiliriz ha?
Yavuz Bey bu müşterilere çok önem veriyormuş. Şirkette herkes onu konuşuyor. İnşallah yarın bir aksilik çıkmaz.
Ya, çıkmaz çıkmaz. Niye çıksın? İyi akşamlar Duygu Hanım. Yarın görüşürüz.
Sen öyle san. Öyle aksilikler çıkacak ki sen bile gözlerine inanamayacaksın. Senden öyle bir intikam alacağım ki Zafer. Öyle bir intikam alacağım ki. Ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Tabii buyurun.
Burada vardı.
Olsun. Yukarıdakini de kullanabilirsiniz.
Hay Allah. Ben de sanki evi iyi biliyormuşum gibi. Bilgisayar da her zamanki yerindedir. Çok düzenlidir kendisi. Şu yarınki sunumda kullanacağınız fotoğrafların yerine porno fotoğraflarını yerleştirelim de sabah sabah şirketimizde biraz heyecan olsun.
Aferin Memo. İyi ki öğrettin şu bilgisayarı bana. Daha bunlar iyi günleriniz Zafer Bey. Durun bakalım daha neler olacak. Günaydın.
Ne oluyor? Günaydın. Günaydın.
Misafirleriniz gelmek üzere de onun için uyandırdım, pardon.
Yok yok. Yok, uyumuyorum, uyumuyorum. Misafirler. Toplantı. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Çağırabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika. Şu ana kadar anlattığım bu kampanyanın gazete ve billboardlara girecek fotoğraflarını da göstereyim size. Çok güzel bir çalışma oldu. Çok güzel fotoğraflar çektik. Bunlar İstanbul sokaklarını ve gazeteleri süslediğinde satışların 3 katına çıkacağını düşünüyoruz. Evet, işte fotoğraflarımız. Aman Allah'ım.
Çıplak bunlar. Adamlar da çıplak.
Aman Allah'ım. Bir dakika, bir yanlışlık oldu efendim, bir dakika.
Tekrar özür dilerim. Bunu yaptığınıza inanamıyorum Zafer Bey.
Bakın Yavuz Bey, inanın nasıl böyle bir şey oldu anlayamadım.
Yarın bu firmanın reklam filminde sakın bir aksilik çıkmasın.
Merak etmeyin. Kaset yarına hazır olacak. Yarın hiçbir aksilik çıkmayacak. Hele bugünkü olaydan sonra.
İnşallah.
Alev, bu gece sabahlayacağız ve kaset yarına hazır olacak. Buket de hasta, ateşi çıkmış ama.
Ben kızlarla ilgilenirim Zafer Bey. Siz bu gece çalışın. Ben size gidebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Olur mu? Benim için büyük zevk. Ben sizin hayatınızı kolaylaştırmak için varım.
Hadi hayatım, gel montaja gidelim. Çok teşekkürler.
Şu kına gecesi kaseti neredeydi bir bakalım. Yarın reklam tarihinin en komik reklamını izleyeceksiniz Zafer Bey.
Evet. Dünkü talihsiz kazayı hep birlikte unutuyoruz. Değil mi efendim?
Evet. Gerçekten çok özür dilerim. Ama reklam filmimizi beğendiğinize de çok sevindim.
<laughs> Reklam filmimizi birazdan yayında da izleyeceğiz. Yayın saat kaçta başlıyordu Zafer Bey?
Medya planlamasını Alev Hanım yaptı. Kaseti de kanala o teslim etti.
Öyle mi? Güzel.
Birazdan başlayacak efendim, şimdi.
Mican yatakları için tarihi bir an bu. Yayınla birlikte kadeh kaldıralım.
Buyurun. Hah. Evet, işte şimdi bizim reklam.
Olamaz böyle rezalet.
İnanmıyorum.
Ses tamam da görüntü farklı.
Olamaz. Aman Allah'ım. Bir dakika, bir yanlışlık var. Bir saniye, bir saniye.
İnanmıyorum ya, bu bir şaka olmalı.
Olacak iş değil canım.
Bakın gerçekten çok özür dilerim.
Kabul edilir gibi değil bu.
Evet, evet, özür dileriz.
Yani bir yanlışlık olmalı. Yani nasıl?
Pardon, sloganı değiştirsek?
Nasıl yani?
Bu ürün viskoelastik bir ürün değil mi?
Evet.
Evet.
Yani vücudunuzun şekline göre değişiyor mu?
Evet.
Peki şuna ne dersiniz? Siz yatağınıza değil, o size uysun.
Evet.
Aferin kız.
İyi fikir.
Bana bak. Bu kızı sakın kaçırma.
Üzmeyin kendinizi.
Sen olmasan kesin kovulmuştum. Ama nasıl oldu hala anlayamadım.
Sizin suçunuz yok ki. Herhalde kına gecesi kasetlerinde aynı yerde aktarmış olduğunuz için karışmıştır.
Aptal montajcının hatası.
Siz onu bunu bırakın da nasıl geçti dün akşam?
İyi geçti ama Zafer biraz yorgundu.
Öyle mi? Sizi istemedi mi?
Hayır, istemedi. Döndü sırtını yattı.
Üzülmeyin. Bunun da çaresi var.
İlk defa oluyor zaten. Önemli değil.
Acil önlem almazsanız önemli olabilir.
Sahi mi?
Hı hı. Ben sizin yerinizde olsam yarın akşam şöyle çok güzel bir kıyafet balosu düzenlerim.
Kıyafet balosu mu?
Hı hı. Sizin şöyle çılgın arkadaşlarınız yok mu? Vardır.
Ay olmaz olur mu? Okuldakileri çağırsam hepsi manyak.
İşte onların hepsini çağırın ve benim söylediklerimi teker teker yapın. Gerçi Zafer Bey hayır diyecektir ama siz sakın ciddiye almayın. Sonra diyorum ki siz ona mesela bir boğa kıyafeti alabilirsiniz. Herkesin içinde ay ne şeker olur. Üstelik de kendi çok memnun olacak. Bu akşamki kıyafet balosuna Yavuz Bey'i ve Mican yatakları sahiplerini davet etmezsek ayıp olur değil mi? Öyleyse. Sayın Yavuz Bey, bu akşam saat 8.30'da evimde vereceğim daveti şereflendirirseniz çok mutlu olurum. Son günlerde yaşadığımız talihsiz olayları unutmak için. <laughs>
Hayır.
Ona sorarsanız istemez ama siz ısrar edin.
Hiç hayır deme. Çok eğleneceğiz.
Saçmalama hayatım. Ben nasıl giyerim bu kıyafeti?
Ya bu kıyafet balosu.
Hayatım, ben dünyada böyle bir şeyi giymem. Ya tarzım değil. Hiç giymedim. Olur mu hiç? Ne bu böyle?
Boğa.
Boğa mı?
Boğa cinsel güç demektir. Ne yap et ona o kıyafeti giydir. Akşam sonucu gördüğünde sen de şaşıracaksın.
O zaman sen beni sevmiyorsun.
Canım, nereden çıkarıyorsun şimdi böyle bir şeyi?
Sevsen giyerdin.
Bak hayatım.
Konuşmuyorum seninle.
Ayı begim sen şarap mı istemiştiniz? Şarap alırım. Buyur. Seni çıkaramadım hayvan begim. Sen ne istedin? Uş. Buyur Selin Hanım, buyur.
Merhaba.
Neler oluyor bu evde?
Evi ayılar bastı Selin Hanım. Buş.
Zaferciğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zafer?
Tek bir cümle bile kurma Cavit.
Sakın Yavuz Bey seni bu halde görmesin Zafer.
Çok aklı başında, çok efendi adamdır bizim Zafer Bey. Bakmayın siz, bir takım aksilikler oldu işte, talihsizlik. Özür dilemek için çağırdı bizi herhalde. Çok zarif adamdır. Çok ince adamdır.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar. Zafer Bey.
Hoş geldiniz Yavuz Bey.